Hasret Hanım ve İsmail Bey yeni doğan bebeğiyle birlikte topuk kanı tarama testi için aile sağlığı merkezine çağrılmışlardır.
Hasret, sana telefonda ne söylediler? Ne gerek vardı gelmeye?
Ya işte topuk kanımı ne alacaklarmış. Hastanede yaptırmamıştık ya hani İsmail. Bence ondan çağırdılar.
Hoş geldiniz Hasret Hanım. Bebeğiniz hayırlı olsun, çok tatlıymış. Bugün bebeğinizden topuk kanı alacağız. Hastanede yaptırdınız mı?
Hayır Beyza Hanım, yaptırmadık. Şimdi de istemiyoruz. Hem ne gerek var canım? Bebeğim gayet iyi. Hasta da değil.
Sadece birkaç damla kan alacağız. Bebeğinizde geleceğe yönelik hastalıklar var mı kontrol edeceğiz.
Dün komşum Raziye teyzemle konuştum. Bizim torunumuza da yapmadılar. Maşallah taş gibi dedi. Küçücük bebeğe iğne batırmaya ne gerek var canım?
Ben de internette okumuştum. Bazen zararlı olabiliyormuş.
Topuk kanı zararlı bir test değil. Aksine tam tersi, bebeğiniz için birçok yararı vardır. Sadece birkaç damla kan ile geleceğe yönelik riskli hastalıkların erken teşhis ve tedavi edilmesini sağlar. Yine de karar sizin.
Beyza hemşire topuk kanı testi ile ilgili broşürünü açar ve eğitim vermeye başlar.
Ben size bilgisini vereyim kısaca. Fenilketonuri, biyotinidaz eksikliği, konjenital hipotiroidi, SMA, konjenital adrenal hiperplazi ve kistik fibroz hastalıklarının erken teşhis ve tedavi edilmesini sağlar. Bu hastalıklar ilk zamanlarda ortaya çıkmamasına rağmen ileri dönemlerde bebeğimizin yaşamını tehdit edecek düzeylere kadar gelebiliyor ve geç teşhis edildiğinde tedavisi bazen mümkün olmuyor.
Ne yapsak ki İsmail? Kararsız kaldım.
Hasret, yapılacak şey basit. Raziye teyzemizi dinleyelim. O bizim büyüğümüz. Hem onun torununa da yaptırmamışlar. Vardır onların bir bildiği.
Maalesef topuk kanı reddetme formunu imzalarlar ve aile sağlığı merkezinden ayrılırlar.
2 yıl sonra.
Hasret Hanım ve İsmail Bey çocuklarının durumu hakkında konuşurlar. Çocukları 2 yaşındadır ancak hala yürüyemiyor.
İsmail, doktorlar doğuştan metabolik hastalık olabilir diyorlar. Ne yapacağız?
O zamanlar bilmiyorduk ki Hasret. Keşke topuk kanını reddetmeseydik. Raziye teyzeyi keşke dinlemeseydik.
Bir gün sonra Hasret Hanım dışarıda Raziye teyze ile karşılaşır.
Raziye teyze, ben çok üzgünüm. Çocuğum çok hasta, sırf topuk kanını reddettiğimiz için. Şu anda hep hastaneye gidiyoruz. Hep ilaç içiriyoruz. Hala yürüyemiyor.
Ah kızım, çok özür dilerim. Ben de sizi yanlış yönlendirdim. Çok pişmanım. Benim torunum da sürekli doktora gidiyor. Doktorlar düzenli kontrole gelmesini söylemişler ama ne olduğunu söylemediler.
Ya öyle mi? Çok üzüldüm. Allah şifa versin.
Amin kızım. Yarın doktor muayenesi var. Ben götüreceğim.
Yarın ben de çocuğumu götüreceğim. Beraber gidelim o zaman. Aa, merhaba Beyza hemşire. Sizi gördüğüme çok sevindim.
Merhaba Hasret Hanım, çocuğunuz nasıl?
Hiç sormayın ya, çok kötü. Keşke topuk kanını reddetmeseydim. Çok pişmanım.
Üzülmeyin. Asıl olan artık topuk kanı testinin önemli olduğunu anlamanız Hasret Hanım. Başkalarına doğruları anlatarak bebeklerini kurtarabilirsiniz.
Beyza hemşire, ben de onları çok yanlış yönlendirdim. Benim torunuma da topuk kanı testi yaptırmamışlardı. Ama şimdi hep devamlı olarak doktora gelmek zorundayız.
Evet Raziye Hanım. Önemli olan artık tedavisinin yapılması, ilaçlarını vaktinde içmesi ve sağlığına daha çok dikkat edilmesidir. Sağlıklı nesiller bilinçli ebeveynlerle başlar.
Reddetmeyin, koruyun. Çünkü bir damla umut bir hayat kurtarır.
Topuk kanı tarama testi her bebeğin yaşam hakkıdır. Bir damla kan, bir ömür sağlıktır.